Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. 5. sınıflarda 3. ünitenin 1. dersini tamamlamıştık canlı derslerde. Burada bir tekrar yapıyoruz. 1. dersi tekrar ediyoruz. Dikkatle dinleyelim. Artık harf yazma, birleştirme çalışmalarını tamamladık. Okumaya başladık. Kelimeleri görünce okuyabiliyoruz. Ya da üzerinde durduğumuz selamlaşma ifadelerini tanıyabiliyoruz. Bu ünitemizin konusu da selamlaşma. Ünitenin ismine bakalım. Et-tahiyye ve tearüf. Tahiyye selamlaşma, tearüf ise tanışma demek. Biz bu derste ilk dersi göreceğiz. Tamamını çalışacağız birlikte. Et-dersül evvel. Birinci ders. Et-tahiyye yani selamlaşma. Hemen bakalım. İlk etkinlikte istemeye dinle, ilel ibarat ifadeleri dinle ve e'itha ve onu tekrar et demiş bize. Hemen bize verilen selamlaşma ifadelerini okuyalım. Bunları birlikte çalışmıştık. Sizin için tanıdık gelecek. Esselamu aleyküm ve aleykümüsselam. Nasıl çevirmiştik? Şöyle bir düşünün bakalım. Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Burada da diyordu ki ve selam senin de üzerine olsun. Burada Allah ifadesi geçmiyor aslında. Selamullah olması lazım ama genel kullanımda buradaki selamın biz bu anlamda çeviriyoruz demiştik. Merhaben. Türkçe'de de kullandığımız merhaba ifadesi. Merhaben bik şeklinde cevap verilebildiği gibi ehlen şeklinde de yanıt verebilirsiniz. Hatta genelde bunu kullanırlar. Merhaben, ehlen diye yanıt veriliyor. Ehlen ve sehlen. Evet, öğrenmiştik bunda. Ne demekti? Düşünün bakalım. Hoş geldin. Yeni gelen birisine ne diyoruz? Hoş geldin. Ehlen ve sehlen. Karşıdaki kişi de hoş bulduk demek için ehlen bik diyor. Keyfe halüke, hal hatır sorma ifadesi. Nasılsınız diyoruz. Keyfe halüke. Buradaki K ise yani bir erkeğe soruyorsak K idi değil mi? Karşımızdaki müennesse yani kızsa halüki esreli bir şekilde soruyorduk. Cevap aynı. Bi hayr elhamdülillah. Yani iyiyim elhamdülillah. Allah'a hamdolsun demiş oluyoruz. Sonraki sayfadan devam ediyorum. Bu sayfada bir diyalog var. Diyaloğu aynı zamanda çevirerek okuyalım. Zaten tanımış olduğumuz, artık işlemiş olduğumuz selamlaşma ifadelerinden oluşuyor. Kimle kim konuşuyor? Hemen bir okumaya çalışalım. Humeyra ve Salih. Bakın buranın harekesinin üstün olduğunu tahmin ettim. Uzatma harfi elif olduğuna göre burayı üstün şekilde e sesiyle uzatıyor. Salih ve Humeyra.
Hemen birlikte bakalım. Esselamu aleyküm. Selam senin üzerine olsun. Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Ve aleykümselam. Ve senin de üzerine olsun diye yanıt verdi. Hümeyra diyor ki, burayı okuyabiliyoruz artık. Sizin için tanıdık. Sabahul hayr. Bu ifadeyi hepimiz biliyoruz değil mi? Hayırlı sabahlar, günaydın. Karşılığında nasıl cevap veriyorduk biz? Sabahun nur. Yani günaydın aynı şekilde. Buradaki kullanım da bu şekilde. Sabahul hayr diyen birisine sabahun nur diye yanıt veriyoruz. Yani sabah saatlerindeki selamlaşmamız bu şekilde oluyor. Ehlen ve sehlen. Hoş geldin demiş Salih. Hümeyra diyor ki ehlen bik. Yani hoş bulduk. Salih keyfe halüki. Ki dedim çünkü karşıdaki Hümeyra kız olduğu için. Erkek olsaydı K diyecektim. Ya da burayı cezimli okuruz arkadaşlar. Yani konuşurken yuvarladığımızı düşünün. Türkçe'de nasıl konuşurken biz kelimeleri yuvarlıyoruz. Araplar da öyle konuşuyor diyelim Arapçada. Keyfe halük deyip burayı cezim halinde konuşabilir. Ben mouse'da yazabilir miyim? Deneyeyim bakalım. Cezim haline dönüştürülebilir. Keyfe halük diye bir yuvarlamada söz konusu olabilir. Hümeyra diyor ki bir hayır, iyiyim. Bakın hayır kelimesi sizin için ipucu olsun. Hayır nedir? İyilik demektir değil mi? İyi olma halidir. Bir hayır, iyiyim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ve ente keyfe halük. Ve sen. Ente ne demekti? Sen. Sen nasılsın diye soruyor. Bu ifadeyi zaten biliyorum. Keyfe halüke. Nasılsın? Ve sen nasılsın? Salih diyor ki şükran. Neydi şükran? Teşekkür ederken bu kelimeyi kullanıyorduk. Teşekkür ederim. Ve ene bi hayır. Ve ben de iyiyim. Bakın buradaki V'ler ve ben de iyiyim gibi bir yanıt verdiğinizi gösteriyor. Üçüncü etkinlikten devam edelim. Ne istiyor bizden bakalım hemen. Da alamete sağ doğru işaretini koy. Yani bu tik işaretinden bahsediyor. Bicanibil cümletil istifamiye soru cümlesinin yanına kema fil misal örnekte olduğu gibi tik işareti koyacakmışız. Kendisi de bir tane göstermiş. Bakın bu bir soru ifadesi. Ma hâzâ. Şimdi buradaki cümlelerin tamamını çalışmış değiliz. Hepsinin anlamını bilmeyi beklemiyoruz ama en azından tanıdık olduğumuz, üzerinde birazcık durduklarımızı ben tekrar edeceğim. Ama bizden istenen şey soru cümlesini bulmamız. Yani sonundaki soru işaretinden de esasında bunu çıkarabiliriz. Yine en baştan başlayalım. Haza'dan bahsetmiştik size. Neydi? Bu demekti arkadaşlar. Ve müzekker için yani eril varlıklar için bu diyorduk. Haza. Hazihi ise dişil varlıklar için. Bu senin okulun diyor. Burada bir soru ifadesi yok zaten, soru işareti yok. Merhaben biliyoruz. Merhaba. Ma hâzâ. Haza bu demekti. Ve ma nedir? Bu nedir diye soruyor ve buraya zaten tik konmuş. E hazihi sebbura soru işareti görüyorum. Bu da bir soru cümlesi. Böyle tik koyuyorum. Bu e ifadesi arkadaşlar bir soru olduğunu gösterir. Bunları daha sonra öğreneceğiz. Sabahul hayr biliyorsunuz. Hayırlı sabahlar, günaydın bir soru ifadesi değil. Esselamu aleyküm biliyorsunuz selamlaşma ifadesi. Keyfe halük, nasılsın diye soruyoruz. Var mı soru? Nasılsın diye soruyoruz. Evet, nasıl olduğunu merak ediyoruz. O zaman soru ifadesi. Siz de düzgün bir şekilde buraya tik koyun. Hada neydi? Bu demekti. Defter, defter, defteri deyince bu benim defterim oldu. Burada bir soru ifadesi yok. Sabahun nur zaten günaydın demek. Ehlen bik, hoş bulduk demekti. Bir hayır, elhamdülillah, iyiyim elhamdülillah demiştik. Burada da bir soru yok. Hel hâdâ saffuke, bu senin sınıfın mı diye sordu. Soru işaretinden anlıyorsunuz. Bu bir soru cümlesi ve buradaki hel, mı, mi anlamındadır arkadaşlar. Öğreneceğiz bunları da. Burada da bir soru ifadesi var. Siz buraya şimdilik tik koymakla yetinin. Hâdâ bab, bu kapıdır. Bab kapı demekti. Geçmişti. Hatırlayabilirseniz eğer. Hâdâ ya da bu işaret zamiri demiştik. Hel hazihi tilmizetun. Bakın hel, heli gördüğümüz yerde bunun bir soru ifadesi olduğunu anlayacağız. Burada da hel var. Mı, mi. Bu öğrencidir. Hel geldiği zaman ne olur? Bu öğrenci midir? Bunları da öğreneceğiz ilerleyen zamanlarda. Bu şekilde işaret koyabilirsiniz. Hemen devam edelim. Dördüncü etkinlik. Sil, eşleştir beynel mecmuateyn. İki grubu eşleştir. Kema fil misal örnekte olduğu gibi. Şimdi burada anladığım kadarıyla bazı ifadeler var. Selamlaşma ifadeleri. Ona karşılık vereceğimiz cevaplar da burada. Hangisi hangisiyle eşleşiyorsa burada ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz. Bakalım. Örnekte bir tane yapmış. Ehlen ve sehlen. Hoş geldin. Nasıl yanıt veriyoruz? Ehlen bik. Sabahul hayr sorusuna nasıl yanıt veriyoruz? Hemen sizin bulmanızı bekliyorum. Evet. Sabahun nur. Bakın burada yazıyor. Artık bu ifadeleri tanıyabiliyorsunuz. Keyfe halüke. Neydi? Nasılsınız? Nasılsın daha doğrusu ke. Sen nasılsın? Bihayr. Bakın hemen cevabı buldunuz. Bihayr. Elhamdülillah. Elhamdülillah iyiyim diyor. Bu zaten çok kolay. Bakın. Esselamu aleyküm. Geriye kalan tek yanıtım da burada. Ve aleyküm selam diye eşleştirmiş oldum. Evet sevgili çocuklar, sayfa 100'den devam ediyoruz. Burada bizden ne isteniyor 100. sayfada? Nokta ya da soru işareti gelecek olan ifadelerin sonuna bu işaretleri koymamızı istiyor. İki tane de örnek vermiş. Mesela demiş ki burada örnekte ehlen ve sehlen. Hoş geldin demiş. Burada bir soru anlamı yok. Nokta koymuş. Ma ismüke? Biliyoruz bu soruyu çalıştık arkadaşlar. İsmin nedir? Ma ismüke sormuştuk değil mi? Tek tek herkes birbirine sormuştu ismin ne diye. Bu bir soru. Soru işareti koymuş. Biz de o zaman ifadelere tek tek bakıp soru olup olmadığını tespit edelim. Soru değilse nokta koyacağız.
Burayı artık okuyabiliyoruz. Herkes benden önce okumaya çalışsın. Sabahul hayr. Tanıyorum bu ifadeyi. Soru değil. Nokta koydum. Bu da çok kolay bir ifade. Yukarıda da geçmişti. Esselamu aleyküm. Bakın harekelerin tamamının olmasını artık beklemiyorum. Çünkü ben bu ifadeleri tanıyorum. Çok fazla tekrar ettim. O sebeple okuyabiliyorum. Yani bu hareketsiz yerleri ben zihnimden artık dolduruyorum. Değil mi? Orada üstün var zaten. Elifle uzatılmış. Burada böyle bir ötre var. Bunları ben zihnimden doldurabiliyorum. Bu da soru değil. Nokta koydum. Bilmiyorum ekranda görünüyor mu? Nokta koydum buraya. Keyfe. Bakın dolduruyorum. Keyfe. Biraz garip oldu ama bu işaretim neyse. Mouse'la bu kadar yazabiliyorum. Keyfe halük. Arkadaşlar bu bir soru değil mi? Keyfe halük. O zaman ben buraya şöyle bir soru işareti koymaya çalışacağım. Başarabilirim umarım. Keyfe halük neydi? Nasılsın? Hâzâ bu demekti. Galemi dediğim zaman sonundaki bu uzatmadan benim kalemim olduğunu anlıyorum. Yani burada bir soru yok. Bunları da anlatacağız çocuklar. Ve keyfe halüke ente. Bakın keyfe halüke nasılsın? Ente sen. Peki sen nasılsın gibi bir soru var burada. Bariz bir soru ifadesi değil mi? Zaten keyfe nasıl diye soruyor. Nasılsın diye soruyor ve soru işaretini <clears throat> koyuyorsunuz. Sabahun nur. Günaydın diye yanıt veriyor. Ve aleykümselam. Ve aleykümselam diye yanıt veriyor. Soru değil yani. Buralara nokta koyuyorum. Siz de noktaları koyun. Yapmamışsanız eğer derste. Burada ne diyor? Şükran, teşekkür ederim ve ene bi hayr. Ben iyiyim. Bakın ene ben demekti değil mi? Hatırladık. Teşekkür ederim ben iyiyim dedi. Burada da nokta koydum. Hâzâ bu demekti. Defter, defter. Bu defterdir. Nokta. Soru işareti gerektirecek bir durum yok. Bakın şu heli hatırladınız mı? Demiştim ki bir önceki etkinlikte hel bir soru ifadesidir. Mı mi demektir. Hâzihi bu demekti. Ama müennesler için bu demekti. Seburatün müennes bir kelime. Müennes kelimelerdeki farkı biz nasıl görüyorduk? Sonundaki yuvarlak T onun müennes olduğunu yani dişil bir kelime olduğunu gösteriyordu. Hâzâ hâzihi farkında ise dişil kelimeler yani sondaki yuvarlak T olan kelimelerin başına hâzihi geliyordu. Mesela burada hâzâ gelmiş bu kelimenin başına ama galem kelimesi sonunda yuvarlak T yok. O sebeple hâzâ ile işaret etmiş. Hemen burada soru olduğunu söylemiştik. Anlatmak için biraz sözü uzattık. Hemen soru işaretini koyalım. Ehâzâ galemüke. Bu senin kalemin mi? Bakın şu e ifadesinin de soru anlamına geldiğini size ben yukarıda söylemiştim.
Buraya da soru işareti koyun. Bu senin kalemin mi? Bakın. Hâdâ bu demekti. Hâzihi yine bu demek. Bakın kelimenin müennes olduğunu göreceğiz. Sonunda yuvarlak T var. Çünkü hazihi kullanımı müennes kelimelerde oluyordu. Bu kız öğrencidir. Değil mi? Şu tilmizetünün T'si olmasaydı erkek öğrenci olurdu ve hâzâ tilmizün derdik. Ama bu şekliyle hazihi tilmizetün, bu kız öğrencidir oluyor. Bunları da hatırlatmış olduk. Evet, bu kısımda da sizlere ezberlemenizi istemiştik, okumuştuk derste. Sınıflarda verilen komutlar var. Öğrenmemiz gerekiyor. Derste de üzerinde durmuştuk. İclis, otur demekti. Oyun oynamıştık hatta, değil mi? İclis, gum, ayağa kalk. İclis mekanik, yerine otur. Mekan, Türkçe'de de kullanıyoruz mekan. Yer demek. Yerine, buradaki K senin anlamı katıyor. Yerine otur ama bunu erkek için söylüyorum. İclis. Bayana hitap edeceksem buradaki iclis fiilinin sonuna, emir fiilinin sonuna y gelecek. İclisi, yerine otur demiş oluyorum bayana. Mekanek. İclisi, mekanek. Farkı görüyorsunuz değil mi? İclis erkek için, iclisi bayan için. Diğerlerinde de aynı şekilde farklılık oluşacak. Gum, ayağa kalk demek. Gum min mekanik. Yerinden kalk demek istiyor. Mekanik. Niye ni oldu da burada üstün burada esre? Buradaki min harfi ceri, min kelimesi bunu esre yaptı. Mekanik demedim bakın burada. Mekanik. Gum min mekanik. Bu şekilde ezberliyoruz. Bayana söylüyorsam gumi min mekanik şeklinde telaffuz ediyorum. Burada yerinden kalk demekti. Bu burada ne demek? Bakın görselde de görüyorsunuz. Aç. Aç talimatı veriyoruz. İftah cezimli sonu. İftah en nafize. Nafize pencere demek. Pencereyi aç. Aynı komutu bayana vereceksem eğer. İftahi en nafize. Bakın sondaki yuvarlak T'yi yutuyorum. Farkında mısınız? Nafize diye okuyorum bu ifadeleri. Burada e'lik, e'lik kapat demek. Elbab ne demekti? Kapı. E'lik elbab, kapıyı kapat. Aynısını kız öğrenciye söylüyorum. E'liqi elbab, kapıyı kapat. İstemiya, dinle. İstemiya, dinle. İlel müderris. Öğretmeni dinle. Öğretmeni dinle. Bakın burada da ila harfi ceri kullanılıyor. Öğreniyoruz. İstemiya ilel müderris. Bayana söylüyorum. İstemi'i. Buradaki cezim yanlış konulmuş. Hatalı. İstemi'i diye okuyoruz. Bayan öğrenciye, kız öğrenciye. İlel müderrise. Müderrise ya da müderrisete diye de söyleyebiliriz. Buradan da öğretmenin de bayan olduğunu anlıyoruz. Bakın sonuna yuvarlak T geldi değil mi? Burada müderris yoktu yuvarlak T. Burada da müderrise dedik. Bayan öğretmeni dinle diyoruz kız öğrenciye. Burada unzur, bak, ile sebura.
Sebura diye okuyorum. Seburate de diyebiliriz. Tahtaya bak. Tahta, sebura. Bakın müennes bir kelime. Gördüğünüz gibi. Yani bu tahtadır derken hazihi ifadesini kullanacağım. Müennes olduğu için hazayı kullanmayacağım. Hatırlatmış olduk. Bayana tahtaya bak derken unzuri ile sebura. Yani şuradan aslında 6 tane cümle öğrenmiş, ezberlemiş oluyorsunuz. Bu taraflar sadece sonuna y geliyor fiillerinin. Bu şekilde burayı tamamlamış olduk. Aşağıda ne var? Hemen bakalım. Sil beynel mecmuateyn kema fil misal. Örnekte olduğu gibi eşleştir. Bunları aslında defalarca yaptık. Merhaben, merhaba. Nasıl yanıt verilir? Hemen karşı taraftan bulalım çocuklar. Merhaben diyen birisine ne dersiniz? Bakın bakalım 4 tane seçenek var. Bir tanesi zaten örnekte verilmiş. 3 tane seçenek kalıyor. Ne denir? Ehlen diyorduk değil mi? Merhaben, merhaba diyor karşıdaki. Ehlen diyoruz biz de. Merhaba şekliye cevap vermiş oluyoruz. Keyfe halük diye nasılsın, nasılsınız, nasılsın <laughs> diye soru soran birisine sen nasıl yanıt verirsin? Bir hayır, şükran dersin değil mi? Esselamu aleyküm ve aleykümselam demiş. Burada da okuyun bakalım. Sabahul hayır yani günaydın, hayırlı sabahlar diyen birisine ben sabahun nur diye yanıt veriyorum. Kitabımızda 102. sayfanın aşağıdaki kısmındaki etkinliği yaparak devam edelim. Burada boşluklar vardı, noktalı yerler ve yukarıdaki kelimelerden uygun olanları yazmamızı istiyordu. Hemen bakalım. Hümeyra ve Salih'in diyaloğu var. Esselamu diyen birisi nasıl devam eder? Aleyküm diye devam eder değil mi? Buradaki kelimeyi aldım ve buraya yerleştirdim. Aleyküm. Cevabını nasıl vermiş? Ve aleykümüsselam zaten yapmış. Buradaki ifadeyi buraya yazmış. Sabah kelimesi var. Burası boşluktu. Sabah nasıl devam eder? Selamlaşma ifadesi sabahul hayır şeklinde devam eder. Bakın buradan bunu alıp yazdık. Sabahun nur diye yanıt verilir değil mi bu selamlaşma ifadesine? Şimdi buraya bakalım. Burayı boş bırakmışım. Karşılığında diyor ki ehlen. Nasıl bir şey söylemiş ki ehlen diye yanıt vermiş Salih? Buradaki selamlaşma ifadesinin merhaben olduğunu anlamış olmalısınız değil mi? Merhaben demiş. Pardon. Şu şekilde yapalım. Yanlış bir şeyler oldu. Buraya fazladan elif yazmışız. Evet. Merhaben doğru yazdık mı şimdi bakalım. Evet. Merhaben ehlen diye yanıt verdi. Burada da keyfe ile başlamışsa ne olacak? Halüke eklenecek. Keyfe halüke bi hayır. Bakın şurada elhamdülillah'ın lillahı yazılı. Elhamdü yok. Hemen elhamdü'yü buradan aldım ve yazdım.
Ve nokta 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 ente diyordu. Peki sen nasılsın anlamında. Yine nasılsın yazacağım. Buradan keyfe ve halükeyi tekrar kullanarak keyfe halüke ente dedim. Karşılıklarına nasıl cevap vermiş olabilir? Yukarıda kullanılmayan kelimelerden şükran var mesela, değil mi? Nasılsın diye sorana teşekkürle cevap verilebilir. Hemen buraya ben bir şükran yazdım. Okunuyor mu? Şöyle biraz büyütelim. Okunmuyor ise. Şükran ve ene ne gelecek? Ve ene bir hayır gelecek. Evet. Ve ben iyiyim demiş olmalı. Değil mi? Hemen yazıyorum. Bir hayır şeklinde burayı da tamamlamış olduk. Şöyle bir bakın. Ve birinci dersimizin son sayfasındayız. Burayı da tamamlayalım. 103. sayfa. İstenen şey ne? Buradaki görsellerle buradaki ifadeleri, emir ifadelerini arkadaşlar sınıf talimatlarında geçen ifadeleri eşleştirmeniz. Biz bunu derste eşleştirmiştik. Çok karışık bir sayfa oluştu. O yüzden numaralandırarak şimdi aradaki bağlantıyı sağlayacağız. Kelimeyi okuyalım, ifadeyi okuyalım. Hangi görselse onun rakamını başına yazalım. Hemen okuyalım. İclisi mekanik. Hatırla bakalım neydi bu? İclisi mekanik. Yerine otur. Ama burada şuna da bakmam gerekiyor. Bayana mı söylenmiş, erkeğe mi söylenmiş? Bayana yani müennese söylendiğini nereden anlıyorum? Sonundaki y ifadesi bana ipucu veriyor. Bayana söylenmiş, yerine otur. Evet, nerede bu bayan için yerine otur? 4 numara. Başına 4 yazdım. Siz de böyle eşleştirin eğer yapmamışsanız derste. İftah aç demek. En nafize. Erkek için çünkü sonunda y yok. İftah en nafize ne demek? Pencereyi aç diyor. O zaman burada 3 numara olması lazım. Görsele göre buraya da 3 yazıyorum. Benim mouse'la yazmam çok zor. Siz düzgün bir şekilde yazıyorsunuz. Unzuri. Bak. Bakın komutun bayan için olduğunu hemen buradan anlıyorum y'den. Unzuri. Aç. Aç değil. <laughs> Bak. Nereye bak? İle sebura. Tahtaya bak. Bayana diyor ki tahtaya bak. Nerede? Bayan için tahtaya bak. Burada 12 numara. Bunun başına 12 yazdım. İftahi. Bakın burada iftahtı aç. İftahi bayan için söylüyor. En nafize. Bayana diyor ki pencereyi aç. O zaman bu da 10 numara. Hemen buraya 10 numarayla eşleştirdiğimi ifade ettim. İstemi'i. Dinle. Bayan için yine bakın y'den anladınız. İlel müderrise. Bayan öğretmeni dinle diyoruz. Bayan öğrenciye. Neredeymiş? Dinle komutu burada bakın bayan 5. Hemen buraya 5'i yazıyorum.
Sonra iclis mekanik. Bu kez erkek için yerine otur. Erkek öğrenci nerede yerine oturuyor? Evet, görebildiniz mi? Ben göremedim hala. Yukarıdaymış çünkü 1 numaraymış burada. 1 numarayı buraya yazdım. E'alik kapı demekti. E'aliki dediğine göre bayana söylüyor. Kapıyı kapat diyor bayana. Hemen nerede bakalım? 2 numarada görüyorsunuz. Kız öğrenci kapıyı kapatıyor. O zaman buraya 2 numarayı yazdım. İstemiyor dinle. Erkek için olduğunu anlıyorum. İstemiyor dememiş çünkü. İstemiyor ilel müderris. Erkek öğretmeni dinle diyor. O zaman dinle ile ilgili bakın burada 9 numarayı vermişiz ona. 9'u buraya yazdım. Gum kalk. Min mekanik yerinden kalk. Ama kim kalksın? Erkek. 11. Evet. Alik kapat. Neyi kapat? Elbab kapıyı. Kim? Erkek mi kız mı tahmin edin. Sonunda Y olmadığı için erkek öğrenciye verilmiş bir komuttur. Kapıyı kapat. Erkek öğrenci nerede? Ne zor buluyoruz böyle. Evet, 7 numaradaymış. 7 numarayı buraya yazdım. Unzur bak ile sebura. Erkeğe diyor ki tahtaya bak diyor. Yani 6 numara. En son gumi min mekanik. Kız öğrenci diyor ki ayağa kalk. Yani 8. Evet, hepsi yapıldı mı? Bakalım. Eksik kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 8, 9, 10, 11, 12 tamamlamış olduk. Sizler de şöyle bir indiriyorum yavaş yavaş. Yapamadıklarınız varsa eşleştirin ve burayı da tamamlamış olduk. İkinci dersi daha sonra tamamladıktan sonra tekrarını yaparız. Tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun diyorum.